Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Kasım ayı burç yorumları videomuza hoş geldiniz. Evet, bu ay oldukça yoğun bir ay. O yüzden hızlıca videoya giriş yapacağım. Gündemimiz çok yoğun. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza göndermeyi, abone olmayı kanalıma ve tabii ki altına yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Çok önemli. Ben o yorumları çok beğenerek, çok hevesle ve çok heyecanla okuyorum ve mutlaka geri dönüş yapıyorum. Bir sorunuz varsa da sorabilirsiniz. Evet, Kasım ayı dedik ki oldukça yoğun dedik. 1 Kasım'da Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek ki bu sizin kariyerle ilgili alanınızda gerçekleşiyor. Yani kariyerle ilgili yapmak istedikleriniz noktasında destekleniyorsunuz. Kariyerle ilgili konularda şifalanıyorsunuz. O yüzden yeni bir iş başvurusu yapmak, yeni bir işe geçmek, iş kurmak gibi bu tarz konular için bu Akrep Burcu'ndaki yeni ayı değerlendirebilirsiniz. Kariyerde yükselmek, terfi almak gibi böyle gündemler söz konusu olabilir. Kariyerle ilgili tüm konularda sizin için şifalandırıcı, destekleyici bir yeni ay olarak önünüze çıkabiliyor. Yalnız burada bir tık dikkat etmeniz gereken konu var ki özellikle sizden üstte yönetici figürleriyle ilgili oluşabilecek bazı krizlere karşı dikkatli olmanızda fayda var. Evet, 3 Kasım'da astrolojinin iki güçlü gezegeni Mars ve Plüton bir karşıt açı yapacak ki bu sizin sağlıkla ilgili alanınızdan alıyorsunuz. O yüzden burada yaşayacağınız sakarlıklara, kazalara, düşmelere, trafikte oluşabilecek kazalara gibi, hani bu tarz çok, çok olumsuz da şeyler söylemek istemiyorum. Çünkü sert bir açı ama her zaman söyledim, astrolojide olumsuz şeyler vardır ama bunun farkına varıp önlem almak. Mesela siz o günlerde işte kaza olabilir deyip daha dikkatli adımlar atmak. İşte trafikte kimseyle mesela çatışmamak, arabanızın kontrolleri gelmişse bunları yapmak, trafikte hız kurallarına uymak, trafik kurallarına uymak gibi. Hani böyle önlemler alarak olabilecek olandan kaçınmak. Yani aslında biz size olumsuzları da sadece uyarmak ve önlem almanız için söylüyoruz. O yüzden bu anlamda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda böyle ufak tefek bazı operasyonlar, sağlıksal bazı durumlar söz konusu olabilir. Ya da uzun süredir mesela yıl sonu da geldi, check-up'larınız varsa bunları lütfen gidin yaptırın. Bu konuda da ihmalkar olmayın lütfen. 3 Kasım'da yine aynı gün Venüs ve Jüpiter bir karşıtlık yapacak ki bu da sizin sosyal çevreyle ilgili konularda birazcık daha hareketleneceğinizi, burada fazla tepkiler vereceğinizi, arkadaşlarınızla, çocuklarınızla olabilir, aşk hayatınız olabilir. Yani sosyalleştiğiniz alanlarda duygularınızı daha fazla yaşamanız ve bu alanlarda bu kişilerle, aşk hayatınızdaki kişiyle, çocuklarınızla olan ilişkilerde, arkadaşlarınızla fazla Yüzünden sorunlar yaşamanız söz konusu olabilir. Bir de yatırımlar anlamında birazcık fazla abartılı yatırımlarda bulunabilirsiniz. Bunlara karşı dikkatli olmanızda fayda var. 4 Kasım'da Mars Aslan Burcu'na geçecek ki bu sizin eş, evlilik, ilişkiler, ortaklaşa kazanımlar, mahkemeler gibi alanlardan siz bu transiti alıyorsunuz ve uzunca bir süre burada transitini yapacak. Aralık ayında retro hareketine geçecek Aslan Burcu'nda gibi. Hani uzunca bir süre burada Mars geçişlerine devam ediyor olacak. O yüzden Mars bize mücadele, cesaret, güç verir. O anlamda mesela bir ilişkiye adım atmak istiyorsunuzdur. Uzun süredir açılamıyorsunuzdur. İşte size Mars o cesareti verir ve adım atarsınız. Ama ilişkisinde sorun olan kişiler içinse ya da evliliğinde sorunlu olan kişilerde tartışma da verebilir. Gerginlik verebilir, sözlü münakaşa verebilir. Bu anlamda da dikkatli olmanızda fayda var. Bu ortaklaşa ilişkileriniz için de geçerli. Ortaklaşa bir ticari işe adım atmak için, ortaklaşa bir işe girişmek için sizde bu cesaret söz konusu olabilir. Bu anlamda da ama burada da ilişkilerinizi düzenlemek ya da ortaklaşa bir iş yapıyorsanız ortağınızla gerilmemek anlamında da dikkatli olmanızı, egonuzu devreye sokmamanız gerektiğini bize gösterir. Bir mahkemelik bir durum söz konusuysa bunun içinde de size o cesareti verip o mahkemeyi açtırabilir. Haksızlık karşısında direnebilirsiniz. 11 Kasım'da Venüs Oğlak Burcu'na geçecek. O yüzden bu ay başında yaşadığınız sağlıkla ilgili konularda bazı gelişmeler, güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Kendi ruhsal olarak daha kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Bu anlamda destekleniyorsunuz. Hani sağlıkla ilgili belki sizi videonun başında korkuttuysam da hani bunlar daha böyle ufak tefek şeyler olup sonrasında iyileşme sürecine, düzelme sürecine giriş yapıyor olacaksınızdır sevgili Oğlak burçları. 16 Kasım'da Boğa burcunda bir dolunay olacak. Bu da sizin ev, aile, yuva ile ilgili konulardan alıyor olacaksınız. O yüzden evinizde yapacağınız değişiklikler, evinizle ilgili gündemler söz konusu olabilir. Ya da uzun süredir işte bir ev bakıyorsunuzdur, sürekli böyle araştırıyorsunuzdur, gözünüze kestirmişsinizdir. İşte nasıl yapsak, nasıl alsak, nasıl parayı denklesek diyorsunuzdur. İşte bununla ilgili belki bir girişimde bulunmak, o evi almak için bir adım atmak gibi bir durum söz konusu olabilir. Ev içinde bazı düzenlemeler yapabilirsiniz. Evinizi dekore edebilirsiniz. Taşınma belki gündemdedir. Bunlarla ilgili süreçlerinizi yapabilirsiniz. Babanızın sağlığı ile ilgili özellikle üşütme, boğazla ilgili kısımlarla ilgili bazı rahatsızlıkları söz konusu olabilir. Bu anlamda babanızı uyarabilirsiniz. Ya da toprakla ilgili bir alım düşünüyorsanız yine bu dolunayda da bunu değerlendirebilirsiniz. Özellikle arsa gibi bir alım planlıyorsanız bu dolunayda bunu değerlendirebilirsiniz.
16 Kasım'da Satürn Balık burcundaki retrosunu tamamlıyor ve direkt harekete geçiyor. Bu da sizin parayla ilgili alanlarınızda oluyor. O yüzden biraz parasal anlamda birazcık daha sıkılaşmanız gereken, tedbirleri arttırmanız gereken, daha kontrollü gitmeniz gereken, paranızı garantiye alarak ilerlemeniz gereken bir süreç. Yani istediğiniz gibi böyle çok yoğun paranın değil de hani böyle elinizdeki korumak, onu muhafaza etmek, çok fazla harcama yapmamanız gereken bir döneme giriyorsunuz. Bunlarla parayla ilgili konuları daha böyle hesap kitap yaparak ilerlemeniz gereken bir döneme giriş yapıyorsunuz. 19 Kasım'da Plüton 20 yıllık Kova burcundaki serüvenine başlıyor olacak. 2023 Mart ayından beri bir Oğlak bir Kova gelip gidiyordu Kova burcu ama artık bir daha Oğlak'a dönmemek üzere. 20 yıllık sürecine, Kova burcundaki sürecine 19 Kasım'da başlayacak. Yani sizin burcunuzda başlayacak bu da. Yani siz kovalar için artık çok ciddi önümüzdeki 20 yıl yıllar geçtikçe böyle diyeceksiniz ki ya hiçbir şey eskisi gibi değil. Artık o ben değilim diyeceğiniz dönemler. Plüton girdiği yeri yıkar ve tekrar inşa eder. Yani çürümüş olan tüm sistemi yıkar. Yani şöyle düşünün, bir binanın artık çürüdüğünü düşünün ve yıkıldığını düşünün. Aynı o şekilde artık sizin için hayatınıza gitmesi gerekenler, olmaması gereken her şeyin gideceği ve sizin daha iyi bir versiyonunuza, daha iyi bir kendinize ulaşacağınız bir döneme. Bu olacak olan inanın hayrınıza olur. O yüzden girdiği yeri yıkıyor ama daha iyisini inşa etmek için yıkıyor. Bunu hiç unutmayın. O yüzden önümüzdeki 20 yıl değişeceksiniz, dönüşeceksiniz, bilgiye sahip olacaksınız, teknolojiye sahip olacaksınız. Kolektif sizin burcunuzdur, kolektifliği yayacaksınız. O yüzden sizin artık dediğim gibi geriye dönüp baktığınızda hiçbir zaman eski siz olmayacaksınız. Bunu lütfen bir yere not edin. 26 Kasım'da başımızın tatlı belası Merkür Retrosu başlıyor. 25 Kasım'da da durağan hareketine geçiyor. O yüzden 25 bu durağan hareketi de pek sevmeyiz. 25 Kasım'a kadar özellikle sosyal çevrenizde, arkadaşlarınızla, işle ilgili kazançlarınızın artmasıyla, istekleriniz, hedefleriniz, umutlarınızla ilgili yapmanız gereken işleri derleyip toplamanızı, o zamana kadar halletmeniz gereken işlerinizi halletmenizi tavsiye ediyorum. Ondan sonra böyle 26'sından sonra biraz arkadaşlarınızla ilgili böyle iletişimsel pek hoşnut olmadığınız şeyler olabilir. Herhangi bir ticari sözleşme, kontrat imzalamamanızı tavsiye ederim. Böyle yanlış anlaşılmalar arkadaşlar arasında, gittiğiniz sosyal çevrelerde yanlış anlaşılmalar da söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili bazı sıkıntılar söz konusu olabilir. Yani ya da hiçbir arkadaşınız başka birine göndereceği şeyi yanlışlıkla size gönderebilir ve böyle bir sıkıntılar söz konusu olabilir. O yüzden Merkür Retrosu öncesi yapmanız gereken, almanız gereken, başvurmanız gereken ne varsa halletmenizi 26 Kasım'a kadar, 25 Kasım'a kadar hatta bırakmamanızı tavsiye ediyorum. Evet, oldukça yoğun bir Kasım ayını giriş yapıyoruz. Umarım sizin için de çok güzellikler getirsin Kasım ayı.